Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG MOBİLE oynuyoruz. Bakalım ne kadar bir şey olacak, güzel mi olacak? Otorite oynayacağız bu sefer. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda oyunu belirtebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Belki de oynamışımdır ama hatırlamıyorumdur. Bakacağız. Bunlar diyor boş yer. Kapa sesi. Açıl, açıl. Bakalım. Adam var. Ha, hayır. Hayır, öldüm. Gidelim. Şimdi görürsünüz. Bekle geliyorum. Şunları alayım. Adam geliyor. Öldüm ya. Ya ama adamlar çok iyi oynuyor ya. Adamlar hep birlikte oynuyor. Biz hep dağınık dağınık oynuyoruz. Aa, burada. Hı, öldü. Saklanayım. Ölmedi. Öldüm. Ya. Üf, bizimki de oynamayı bilmiyor herhalde. Baksana herkes ölüyor ya. Adamlar hile mi olabilir? Ha, takıldım buraya. Ha, kurtuldum. Hop. Al al al. O aldım. Tamamdır. Eklentileri de ekleyeyim şuraya. Tamam. Hadi başlayalım. Ha. Yandan ay öldüm ya. Oğlum arkaya kimse kontrol etmiyor mu ya? Bir tane koşuyor demek ki. Sadece koşuyorlar. Şuradan bakayım. Aa, düştüm. Lan lan. Kaldım burada. <laughs> Kaldığım yere bak. Aha, o da karşıda. Şimdi görürsün sen. Geliyorum oraya. Şuradan gidelim. Arkadaşlar açıklamada da Discord adresi var. Oradan olun. Aa, burada. Aa, geber. Geber. Şimdi burada öldü. Neredeler? Ha, böyle bak, böyle gezelim işte. Bak böyle. 3 kişi olduk mu? Bulaşamazlar. Adam arkada. Adam arkada. Ama bak adamlar böyle kolay kolay ölüyor. Adam geldi. Öldüm. Ya arkadaki adam ben ölünce sadece ben öleyim sonra vursun. Beni bekliyor yani. Bakıyor ama Berat ölmüş. Hadi vurayım. Yemin ediyorum. Oradalar. Öl. Ölmedi. Arkadaki öldü, bu ölmedi.
Hemen gidip de öldürelim onu. İnşallah ölmezsek. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. İnşallah böyle gider. Desteklerinizi bekliyorum. Orada saklanacağım artık. Ben de çıkmayacağım ya. Ya da çıksam mı? Çıkayım ya. Dayanamadım. Aa, adam oradaymış. Olamaz. Hemen bir tane kayalım. Arkalarından dolaşma taktiği. Lan adam zannettim lan onun kırmızı şeyi. Bakalım. Aa, burada burada burada. Vur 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 vur. Olamaz. Ya şarjım bitti ya. Şarj demişim ya. Şarjör bitti ya. Tam biteceği zamanı buldu. Tam. Öldü. Hop. Öldüm ya. Adamlar hep saklanıyor ya. Gidelim. Bombalayalım. Bomba atalım. Bomba atalım. Ha, şimdi C üstüne geçtik. Bomba boşa gitti. Adam gitmemiş. Vay çakal saklanmış. Bakalım yine aynı yerinde mi? Ya da boşver. Hemen burada öldürdük. Tamamdır. Kalk ya, niye yattım ki? Ya buraya. Ya buraya. Hayır. Şarjörüm bitti. Öldüm ya. Adamlar çok kalabalık geziyorlar. Hep kalabalıklar. Hep kalabalıklar. Öl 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 öl. Furkan sağ sağ sağda sağda. Adamlar bizim adamlar kör. Yanındaki adamları görmüyorlar. Ama işte ben birazcık görebiliyorum. Şimdi gidelim C noktasına. Adamlar %26 can doldurmuş yani bölge doldurmuşlar ya. Çok zor. Arkadaşlar çok zor arkadaşlar. 20, 30 oldu. 33, 35, 36, 37. Ha, biri var. 38. Hayır. Adam arkamda. Hop. Pusu. Ay, öldüm ya. 43 can kalmış. Pusu yapayım derken kendimi pusuya düşürdüm. Şöyle bir gidelim. Öyle tam vuracağım öldürdü.
Hop. Saklanalım. Saklanalım. Dol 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 dol. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ya. Ya sen neyi bekliyorsun? Şu Arap Z Z Z Z Z. Neyi bekliyorsun yani? Öleyim de sonra mı vuracaksın adamı? Aa, birileri geçti. İnşallah beni görmemiştir. Hop gel buraya, gel buraya. Şarjörüm bitti. Adam öldürdü. Henüz adam öldürdü. Hemen gidelim. Gidelim gidelim. Acaba onların kaç killeri var ya? Bizim takımda. Oha, <laughs> adamların orada olduğunu bilmiyordum. Yani biliyordum da o kadar ani çıktığını bilmiyordum. Artık silahla gezelim. Adam orada. Saklanalım. Adam geldi. Sık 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 sık. Öldürdüm. Onlar geldi üstüne ya. 95 oldu. 97, 98. Kaybettik. Bu ne ya? Olmadı ama. Neyse arkadaşlar, bu videoda daha iyi oynamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bakalım. En düşük ben almışım. Olamaz. En düşük ben almışım arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar istediğiniz oyunu belirtebilirsiniz. İyi günler.